Ki aşk en kusursuz ölüm biçimiydi sendeyken. Özlemelere duyarsız bir ruh, bir ölü gibi bilemedi kıymetini. Biliyordu. Eli kanda bile olsa gelirdi o adam. Ama bilemedi. Sakındı gözlerini gözlerinden. Bilmeliydi. Bir menfaati yoktu. Sadece görmek yetiyordu ona. Bir hikaye yazdı. Hayır cevabını ala ala o adam. Aslında evet değildi derdi. Sadece gözlerinde olmaktı tek isteği. Battı dikeni. Yılda bir kez açarken çiçeği.
Aklım başımda değil ki, sebebini bilmiyorum. Bize nazar değdi inan, adım gibi biliyorum. Yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, Senin için.